Merhaba arkadaşlar, bugün Lucky Blocks oynuyorum. Şanslı kutucuklar, evet. İlk kutucuğumuz bu. Çünkü diğeri 9 dakikada açılacak. Yarım saatte bu açılacak. 1 saatte de bu açılacak. Yani burada benden önce girenlerin hepsi beni dövecek şu anda. Evet, ilk kutucuğumuzdan ne çıkıyor bakalım. Bu ne? Harry Potter sopası çıktı. Lanet bir Harry Potter sopasıyla. Sen ne yapıyorsun lan? Lanet bir Harry Potter sopasıyla birazcık zehir atıyoruz sanırım. Ha, zehir gönderdim. Onun suratına yapışacak, kıpırdamaz. Hala gidiyor zehir. Lan pislik. Böyle sihirle milleti öldürebileceğimi sanmıyorum. Oo, ateş de atıyorum lan. Bir zehir bir ateş atıyorum. Duran adamlar anca... Oh. Bu da neyin nesi? Ne oldu dostum? Adamlara çıkan silahlara bak. Bana çıkan silaha bak. Harry Potter sopası çıktı bana. Evet, bu işe yarar. Üf. Tamam, bunu sevdim. İdare eder. Kaçar dakikaları var, onlara bakmam lazım. Şu müzik kapat, sus. Beynim ağrıdı be. Bir dakika dostum, bakıyoruz bakıyoruz bakıyoruz. 9 dakika. 1 dakika. 9 dakika. 2 dakika. O ne lan? Yine flash attı bu herif. Kıpırdamak zorundayım. He, kıpırdayınca bir şey yapamıyor. Gördün mü? Flashçı şerefsiz. Senin kafanı patlatacağım. Senin flash bombanı sokacağım seni. Düz gideceğim oğlum, düz gideceğim. Bir de sana denk geleceğim. Hadi be, gelmemiş. Flash bombacı.
Hayır, gidemedim ona. Zamanı dolmuştu. Biz orada salak gibi gezinirken onun zamanı doldu dostum. Alamadım onu. Evet, bu da neyin nesi? Hızlı koşma zabazingos. Sanırım Sonic'e benzedim. Sonic'in yanındaki o şey gibi. 47 saniye. 8 dakika. Beni vuramazsın dostum. Çok hızlı hareket ediyorum. 7. 40 saniye. Uzaktan bakacağım. 38 saniye. 30 saniye. Beni bırak geri zekalı. 30. 29. Bunu hızlıca... Aa, ayakkabılarım nerede? Birbirinizi yiyin. Kaç kaldı lan? 18. Bunu hızlıca almam gerek. 12.
10 9 7. Hareket et.
O aldı. İt oğlu it. Ne oluyor lan? Küçüldüm ben. Topa dönüştüm. Top yaptılar. Yok ettiler beni.
Ve sen aldıydın var ya kutuyu.
Ben neredeyim oğlum?
Kutuyu sen aldıydın.
Kutuyu ben aldım ama topa dönüştüm. Minnacık oldum. Bir şeyler oldu bana. En osuruk. Ya bu ne ya? Bu ne iğrenç bir şeydir kardeşim. Bunun bile 3 dakikası var be. Bu kancayı millete takabileceğimi sanmıyorum dostum. Bu kancayla adam öldürülmez bu kancayla. Gel bakalım, gel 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 gel. Hey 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 hey, sakin ol, easy man, easy man. 6 dakika. 4 dakika. Öldürdüm lan. Adam öldürdüm. 5 3.
Tek attım bir de.
Canın az kalınca nasıl kaçıyorsun köpek gibi? Sıçtı ağzıma. Bu ne ya? Böyle adam mı öldürülmüş ya? Çok yavaş koşuyorum ben ya.
Bırak biri.
Ve yavaşlatıyor.
Daha.
Daha iğrenç.
Çek biri, çek biri, çek biri. Yok, laga sokuyor bizi ya. Her saldığında laga giriyoruz.
Bu ne lan, tava mı? Ne oldu lan?
Vodka herhalde.
Ne oluyor oğlum ben bunu yapınca? Yukarı mı zıplamış oluyor?
Tekme mi atıyorum lan yoksa adama?
Hı.
Ya bırak, böyle adam mı öldürülür ya?
Boğar silah çıktı çıka çık.
Ben hiçbir şey... Bu ne be? Böyle mi zarar vereceğim millete? Ya bırak Allah'ını seversen ya. <laughs> Böyle zıplaya zıplaya gezeceğim şimdi. Sinirden 30 saniye daha buradayız. Yuhuu, yepe. Biraz da buhar yapayım. Disco. Disco, disco. Partizani. Dostum buharla adam mı öldürür lan?
Belki zehirdir o.
İşte osuruk bir kılıç. Harry Potter sopası verdi yine bana ya.
Şimdi bak ne verecek.
Üf.
Dur bak yandan bak be.
Devre.
İşlemci. Vurunca da şey ses çıkarıyor. Işın kılıcı.
Tamam, bu idare eder. 2 dakikası var. Kitap ne boka yarıyor lan? Dua ediyorum. Allah'a dua ettim, yağmur yağıyor galiba.
Kar ya.
Bu ne ya?
Kar doğası.
Yine geldi bu. Neyse bir dua edelim de yağmur yağsın. Bu arada da şeyde yağmurlu hava bak kitapta. Allah'ım bundan belasını ver. Gidem de Allah'ım bundan belasını ver duasını edeceğim şimdi. Allah'ım bundan belasını ver, bunlar gebersin bunlar. Top düşsün kafalarına.
Bir de zarar verse.
Zarar vermiyor değil mi? Böyle şey mi olur ya? Allah'ım bundan kafasına top düşsün diye dua mı edilir yani? Böyle kitap mı verilir insana? Atıp öldürüyor. 9 dakikası var. Bu çok gaza geldi bu. Çok gaza geldi bu eleman ha.
Aa, glitch silahını da aldım.
Sinirlerimi bozdu benim ya. Gerildim yani, anlıyor musun?
O lavuğu durduramazsınız artık.
Ya onu diyorum işte ben de be. Bir tane bazuka mazuka çıksa da kafasını çaksam.
Bak şimdi ver şunu ben açayım çıkartayım sana tankı.
Su şeyi mi bu? Ne bu? Bu ne ya? Şimşek mi atıyor bu? Salak salak şimşek atıyor. Böyle o adamı öldüremeyiz. Böyle nasıl? Bununla mı öldüreyim adamı? Bu ne?
Doğru silah çıkmıyor ki doğru.
En azından bir şey patlatacak bir şeyler lazım o adamı.
Birle uç havaya, birle kendini zıplattır. Birle tepik at.
Bırak ya, öyle tepik atarak adam mı öldürmüş oğlum? Hayatımda görmedim. Bak nice yıldız çıktı. Tank versene bana ya, tank.
Geliyor tank bak şimdi. Gelmedi.
Efsanevi silah tank.
Bu ne lan? Anam beşli tabanca.
Üçlü, dörtlü.
Aman topluğa benden yavaş gidiyor yalnız. Kurşunlar benden sonra gidiyor dostum. Bunlara buradan bir sıkayım da. Doğru mu gidiyorlar lan? Doğru gidiyor valla. 3 6 3 2.
2, 1.
Hemen ver. Bir şeyler ver bana. Ver bana bir şeyler.
<gasps> O tek atıyor bu.
Geldi o çabuk. Geldi o çavuğu, arkanda senin, dur çabuk.
Görüyorum.
Sıkmıyor bile be, değiştir şunu.
Herifi korkutalım evimize kaçana kadar. Bu mu lan o?
Ha, baksana elinde talismanlara bak.
Oğlum iki kişiyiz oyunda. Herkes kaçmış ya. Evet dostum, lagdan dolayı server değiştirdik. İlk kutucağızımızı açalım bakalım. Gariban kutumuzdan ne çıkıyor? Bu da neyin nesi dostum? Güzel bir şey olabilir.
Öne koyuyorsun ondan adamlara.
Üstüne bin şimdi. Sıkıyorum lavukları.
Buradan milleti indirebilirim ben. Hey dostum. Hareket etmesi birazcık gıcık olmuş ama neyse. Hey beni sakın öldürmeyin, tamam mı? Yumuşakta ben bunları vurabilirim galiba. Dönsene be gerizekalı. Tamam. Kapat. Bırak. Tekrar koy.
Oraya değil, şu çimenlerin üstüne koy.
Dostum bir daha koyamıyoruz mu ya?
Tamam geldi. Geldi.
Ay! Ay!
Salan teki geldiler.
Adamın elindeki silaha baksana ya. 11 9.
Mar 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 mar. Helal. Şimdi topuk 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 topuk. Çabuk aşağı atla. Çabuk aşağı atla.
Aşağılık pislik. O ağırlıklarla ne yapıyoruz?
Fırlatıyorum. Ha.
Harry Potter sopası.
Yine bu çıktı ya.
Harry Potter sopasını ne yapayım ben? Salak sopa. Neyse dostum, oradan bir şeyler araklayabilir miyim diye bakıyorum ama. Bu aptal sopayla kimseyi öldüremem. Bir 30 saniye daha bekleyeceğim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda gidiyoruz mesela yoluna gidiyoruz.
O kılıç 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 kılıç.
Adam beni ışınlattı oğlum. Ve glitch'i de görmüştür.
Oo.
Aldı birisi bak. 3, 2, 1 ve kutumuzu alıyoruz dostum. Kutumuzu. Kutumuzu alıyoruz dostum. Evet. Bu ne? Şimdi de aptal bir şimşek sopası aldım dostum. Sopalarla kafayı bozduk. Kıl gibi bir şey fırlatıyorum. Bir şimşek fırlatıyorum. Evet, bir minnacık sinek kadar bir şimşek. Ve o şimşekle insanları öldürmeye çalışıyorum dostum. Hareket etmezseler. Ama birini çarptırdım galiba lan. Mavi oluyorlar çarpınca bak. Ama onu da çarptırdım. Ama canları gitmiyor işte. Sorun orada. Çarptırırım seni dostum.
Çarptır onları.
Ve çarptırarak birini öldürmek üzereyim. Vallahi öldürmek üzereyim. Ben öldürdüm lan. Bunu da ben öldürdüm.
İki kişi öldürdün.
İki kişiyi indirdim bu silahla. Ondan silahları düşse böyle alsak ne güzel olacak. 4 dakika. 2 dakika. 4 dakika. 1 dakika.
Üç kişi öldürdün boklası.
3 kişi öldürdüm. 1 dakika.
Kafana bomba düşer.
Bacağım koptu dostum.
Ve hala silah elinde. Öldün sandı oyun herhalde.
<laughs>
Küçültme daha güdümünü. Bak şimdi.
Kolum ve bacağım yok. Dostum kolum ve
Dostum! Adam gözümün önünde ışınlandı dostum. Haritanın yarısını ışınladılar.
Çok saçma bir silah oğlum o. Hiçbir şey yok.
50 saniye.
50 saniye kalmış mı?
2 dakika. 3. 46 saniye. Beni görebiliyor mu dostum? Göremiyorum. Tek ayaklıyım. Tek ayaklı. Ve ekranın yarısı tekrar gitti. 37. Ay büyüdüm. Hemen ikiye çekip şu içkiden içmeliyim dostum. Bu içkiyi çekip Yerde bir tane ateş vardı, ona girdim dostum, küçücük olduğum için. Adamın ateşine girdim ha, gördün mü? 3, 2, 1.
Almasınlar, koş.
Bunu almak zorundayım dostum. Allah kahretmesin. Geliyorum. Alacak birisi kesin. Keman.
Keman.
Şimdi onları çok fena yapacağım dostum.
Çabuk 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 çabuk. Çalmaya başla, geç geliyor. Almışlar. Şu lavuk ölsün yeter. Şu büyük şey olan.
Keman saldırısı. Ay ay.
Helal.
Kafasına onun keman düşürdüm, gördün mü dostum?
O lavukta her şey olan lavuk oydu.
Kafasına bir keman düştü onun. Benimle uğraşmak böyledir. Abi birinin daha düşüyordu sanki. Burada keman çalıp çalıp gezeceğim dostum. Bana da düşüyor. Anam! Kendi kemanımla kendim öleceğim.
Ercemca. Haritanın yarısını silen lavuk az önceki kemana kafa attı.
Kemana kafa attı salak. 20 saniye. Şu kemanı şuraya düşürsene gerizekalı, rastgele düşüyorlar. <gasps> Haritanın yarısını silen büyüden attılar.
O lavuk ölmedi miydi oğlum?
10 saniye. 11. Hadi yavrum bir keman düşsün şundan kafasına. Oh!
<laughs>
Oh!
Keşke başka bir şey isteseymişsin Ercemca.
Lan kafasına bir keman düşsün dedim.
Hayır.
Kutu kaldı cebimde. Kullan kutuyu. Kutuyu aç. Kutumla geberdim en azından. Onlara bırakmadık oğlum, değil mi?
Yani.
Bu ne be?
Sağlama benziyor.
Bu ne oğlum? Vurmaya bak.
Öteki daha güzeldi.
İleri itiyor, bak bak bak.
<laughs>
Yap vur bak. Ne yapıyorsun oğlum?
Üf, kafamı uçurdu lavuk. Lavuk diye vuruyor, benimki böyle. İleri doğru dürtüyor bir de. Lan 30 saniyesi var. Bunun 24 saniyesi var. İkinci kutum açıldı.
Ay.
İkinci kutum açıldı dostum.
Böyle inip yapıyor, kaldırıyor.
Oh yeah.
Neden bizimki böyle böyle gidiyor?
Oh, oh yeah.
Oy yeah.
Gözükmedi seninki. Zeynep'inki gözüktü.
Oh, oh yeah.
<laughs>
Ha, anca gözüktü. Aman tanrım, Harry Potter sopamı verdi benim. Osuruk sopası bak. Harry Potter osuruğu çıkartıyor oradan. Bak bak. Bak. Al. Yeşil yeşil osuruk çıkıyor. Adamı öldürmüyor. Oh! Oh, çakın dostlarım. Sen de elimi cama vurdurdun lan. Bir dakika.
Şimdi bak.
Şimdi gitar, şu müziği sustur.
Çok mutluyum.
Beynim ağrıdı be.
Çal anam, haritanın yarısı yok ettiriyor.
Kafamı
Kafa atacaksın şimdi sen ona.
<laughs>
Aman tanrım.
Topun üstüne düştü salak. Gördün mü?
Ay, bana bir şeyler oluyor.
Bu silahı çok seviyorum dostum. Bir dakika var.
Çabuk sık. Sık.
Büyü yapıyor, büyü yapıyor. Patlatacak haritanın yarısını.
Bu mu yapıyor lan onu?
He, çabuk.
Oğlum ben bununla uğraşmasam ya.
Çabuk çabuk.
Ne?
Laga bak ya. Ya hangi server'a girsek böyle oluyor bak, sinirlen bozuldu ha. Gitar şey çıkmıştı ya. Tank çıktı. 1 milyonda bir çıkıyor tank. Ne, bunlar ne be?
Aa.
Dönen
Dönen lavuk vardı ya.
Çok güzel.
Dönen lavuk Ercem'ci, çabuk bas ona, bas. Bas bas bas, basılı tut bakayım.
Bas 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 bas.
Nasıl dönüyordu ki o lavuk? 50 saniye. Şimdi bak.
8, 7, 6,
7, 6.
Geliyor.
5, 4, yok et.
Yok edecek haritanın yarısını. Sana hadi kaç.
Ay.
Oğlum bu ne saçma bir şey ya. Adam base'te duruyor.
Çok kızdım ben.
Baksana adam base'te duruyor, geleni öldürüyor.
Gidip o kutuyu almam lazım. Gidip
Gidip alacak bir de.
aşağılık pislik.
Çık oğlum bu oyundan.
Mal gerizekalı.
Adam kendi base'inde duruyor. Haritanın yok yarısını yok edip gelip kutuyu alıp gidiyor.
Tamam da nereden biliyordu onun yok olacağını?
Güzelmiş. Neyin?
O herifi öldüreceğim oğlum. O herifi canını okuyacağım onu şimdi ben.
Base'inden çıkmıyor ki. Base'inde durup haritanın yarısını yok edip gidiyor.
Hileye bak. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz.
Bye.
Bye.